R ile başlar.
Ranza. R A N Z A.
Deneyelim.
Rende. R E N D E.
Gelsin bakalım, yardım eder mi? Güzel.
Rehin. R E H I N.
İyi bir deneme. Rehin olabilir mi?
Rekor. R E K O R.
Gelsin. Süreyi tazelemiş oluruz. Oo, çok güzel oldu.
Ne?
Butonlar aktif. Özge Refik.
Reyon.
Reyon. R E Y O N.
Reyon olabilir mi? Neden olmaz? Bu çok kısmetli bir bin beş yüz liradır.
Çıkmadı.
Kasaya ekledim.
<laughs>
Tebrik ediyorum. Abi tek bir harf gerekiyor orada.
Evet, gelmedi aklımıza.
Çıkmadı, evet.